V L'ye başlamadan şöyle bir ufak kadromu göstereyim size. Hemen hızlı hızlı girelim. Evet, kadronun son hali böyle. Klostermann ve Valverde eklendi kadromuza. Ee, Xavi ve Iniesta ve Reece James kadro dışı kaldı. <clears throat> Orta saham böyle biraz daha kuvvetli olduğu gibi sanki. Bakalım göreceğiz. Klostermann'ı da denemek istedim açıkçası ya. Sol bekte Ashley Cole oynayacak. Sağ bekte Hernandez oynayacak. üç zayıf ayak var ama olduğu kadar artık. Stoperlerde Walker ve Klostermann olacak. Evet, geçelim. Ma- Maça geçmeden önce de şunu söyleyeyim. FIFA yirmi ikide bir açıklama okudum. Weekend League şekli değişiyormuş. Günde beş maç atılacakmış. üç maçı kazanan bir üst tura çıkacakmış. Bu şekilde bir sistem gelecekmiş Weekend League'e. Yani bu otuz maç eziyetinden galiba kurtuluyoruz sonunda. Ben şahsen bunu duyunca biraz mutlu oldum. Evet, hadi bakalım ilk rakibimiz. Bir İtalya Ligi üst taraf, alt tarafta Almanya.
It's gonna be very competitive, Derek. It's gonna be really interesting to see how this pans out. Should be a great weekend of football.
R nine,
Ronaldo
Coutinho.
playing with calmness and control.
Harika.
And a goal! Just well, a joy to watch. And making his move inside.
Rakip çok ne yaptığını bilmiyor gibi.
Well, they can say a big thank you to the goalkeeper. Ronaldo. Great opportunity.
Yakına.
Oh, the crossbar is still reverberating.
Oho.
Coutinho. Well, possibilities in the centre. Ronaldo.
Klase ağır. Aa, girmedi lan.
Well, just a whisker wide of the post. Ronaldo. Will he finish? Tremendous block. Not giving him a moment's peace.
Açıkçası Suarez benim on birde oynatabileceğim bir oyuncu değil. Benim oyun tarzıma uymuyor.
Nainggolan. Oh, big chance. Not far away at all with the volley.
Güzel pas yani. Bir pasta düştü savunma oyundan. Ben de kontrol edemedim.
Well, to catch it like that, you've got to have really good...
It's with Makelele. Kenny Dalglish. Losing possession.
Ama bu gol artık. Bunu kaçırma şansımız yok.
Well, it could be on for him here.
Zaten Neuer de çok sevilen animasyonuna girdiğine göre.
And it's gone.
Macar rakibimiz böyle yeşillikli kırmızılıklı bir kadroyla geldi.
Di Maria. Now Verratti.
Possession and patience, the watchwords. Can they forge ahead?
Abi herif Aouar'la labirent gibi oynadı benimle.
They're good value for... Well, a really single-minded piece of defending to make sure nothing untoward happened.
İlk yarı etmeden skoru eşitlersek bizim için harika olabilir. Çok iyi.
This could square the game.
Harika.
And that's exactly what now it's with Aouar.
Bu koçları yaptırmamız lazım.
It's a good Rockets move in the making. Well read to put an end to that attack.
Ee? Heh.
Good tackle. Well, at first glance, you would think a strong possibility of a red.
<laughs> Kırmızıyı da çocuk durduk yere ya.
Well, it was a menacing attack.
Ne yapıyor oğlum bu? Bu oyundan çıkacak büyük ihtimal. Allah kanka ciddi olamazsın ha.
Pulls it back. Can't miss, surely.
Oho.
Conclusion.
Takım ben hayatımda daha garip çocukla oynamadım herhalde ya.
Promising as it was, scuppered there. Chance to take the lead.
Vallahi hayatımda daha garip çocukla oynamadım. Hatta şunu kudurtayım ben bir.
Exactly what they were looking for.
Baksana hala kayma derdinde ya. Çocuk kafayı yemiş.
And back to Memphis. Nicely cut out. Martinez.
Vallahi çocuk kafayı yemiş.
And he's made it a brace for himself.
Daha hala iki tane kırmızı kart gördü, hala kayma derdinde.
And he's Depay. He's in with a chance.
Nani affeder mi? Aa kaçırdı lan.
High quality stop there. Superb defensive judgment to end the attack. And the referee decided that intervention was illegal. And based on that challenge, you wouldn't be at all surprised if the referee reaches for his pocket.
Çocuk salak gibi ya, yapacak bir şey yok. Böyle oldu. Çocuk gerçekten salak gibi. Evet, az önceki garip rakipten sonra oğlum aynısı sandım da. Evet güzel. Orta sahası sağlam. Mid Drogba mı? Şey Baby Drogba mı lan o?
Drogba. Ronaldo. Tremendous ball played through.
Çocuk bana mid Baby Drogba ile gol attı. Vallahi helal olsun. Benim çocuktan korkmaya başladım. Saygı duymaya da başladım.
Depay. Suarez!
Harika. beş skill olmazsa ileride ben yapamam büyük ihtimal.
Federico Valverde.
At araya.
Oh, a nice
Vur yakına. Abi bu nasıl kaçtı lan Suarez?
And he might be through here.
Gel de Depay abinden öğren biraz.
Surely.
Bak nasıl atıyor adam.
Nowhere to be found. Drogba. And return to Ronaldo.
Oo, oyuncumu seçemedim. Var ya o kadar kötü oynadım ki burayı.
Contest. All in. Can he find the angle? Keeper did his job to begin with.
Abi bunları Ronaldo falan kaçırmaz normalde de.
Dani Olmo.
And now he must And he finds the
Bu ne? Abi tam momentum maçı yemin ederim ya. Şu yediğim gole bakar mısın? Bir de üstüne seviniyor bak.
Cristiano Ronaldo. Can he finish them off?
Eğer yapacak bir şey yok. Oyun kazandırmak istiyorsa kazandırıyor yani. Şu girilen pozisyonlar normal pozisyonlar değil. Hepsinde oyuncularım animasyona kalıyor ya.
The delivery courtesy of Dybala.
Abi Trab'a bakar mısınız ya? Yemin ederim benden kötü oynadı çocuk. Yenileceğim rakip değildi.
Creative look about this. Looking for the angle. Has eyes for goal.
Şu gelen golün geldiği dakikaya bak. Oo, düşük kadro bayağı. Az önceki rakibe kaybedince herhalde.
Now Suarez. Plays it back. Might be dangerous.
Yani zahmet oldu ama. Oha, herif bir pas attı, dört kişi düştük <laughs> oyundan ya. Oğlum ne garip maçlar oluyor böyle, benim aklım almıyor böyle maçları.
Chances on.
Şimdi ben ne diyeyim arkadaşlar? İki maçtır olan olayları görüyorsunuz yani.
Takes the shot.
Ne yapabilirim ki ben? İki maçtır aynı şeyler oluyor bak.
Ronaldo. And Ramos gets in the way. This could level it.
Çocuk FIFA'ya yeni başlamıştır belki de, ben de kafa kafa oynayabiliyor ama. Çok garip.
Hey, what's got the noses in front from the corner. Sends it back. It might be the moment to get them ahead. And there is the goal.
Bu oyun, oyun çok saçma oyun gerçekten.
Ronaldo. Oh, he's through here. And the referee doesn't hesitate. That is a spot kick.
Mesela bu nasıl penaltı oğlum? Topa dokunmadı mı çocuk?
And a goal! He was...
Çocuk
The hosts have really controlled possession. It's important to have strong, dominant players in your midfield, and they've...
Will it be?
oğlum ne biçim oynayış stiliniz var sizin, Allah aşkına kurban olayım ya.
Every player's dream.
Toparlayamadık ki joystick'i, şu iğrenç penaltı vuruşuna bak.
Onto Iniesta. He must finish.
Oğlum böyle aptal maç olmaz ya. Bu, bu maçın pozisyonlarını koymayacağım. Sadece gollerini koyup geçeceğim.
Now with Ronaldo. And he's in. Can they stop it going in? This could be dangerous if he's not careful. A lovely attempt. Oh, that is a moment of...
Hadi bakalım. Yine bizi çıldırtacak rakibimizde Prime Gullit var ama full gold kadro.
Depay. And a goal.
Adamın belki iyi kadrosu olsa orada attığı pas geçecekti.
Aouar.
Here's Valverde.
Yürü oğlum.
Well, since they have the ball, the referee. Chances on.
Maç bitti ya.
Could reduce the deficit. And the ball is loose.
Güzel. Yorum yapamayacağım.
Second shot.
Yeah, he's played pretty well, to be fair. He looks confident and assured on the ball.
Oh, big opportunity. A goal!
Yani kardeşim al tek oyuncuyu seçince ne oluyor? Seçmeyin şu tek oyuncuyu.
Can they hit on the break? Do they have the guile to open up the defence?
Aferin oğlum Iniesta. Burada.
Very real. The high press was very much on. Coutinho!
O nereye gitti lan onun o savunması?
Silver platter for...
Hadi bakalım gazamız mübarek olsun. Abi milletin kadroları niye böyle full goldlaşmış?
This is how the hosts will begin the game today. Nick Pope gets the nod between the posts. Ferland Mendy plays with Nelson Semedo in the wide defensive areas. İlkay Gündoğan plays with Fabian in the centre of midfield. And the role of lone striker has gone to
Kaleciyi oynatmasına rağmen girdi.
less than convincing defending.
Düz koşmayı kime öğretti oğlum ya? Vallahi size düz koşmayı kime öğretti ya?
Fabian, can he give them the advantage?
Oha. Bak yemin ederim şu çocuk yenildiğim adamdan elli kat daha iyi oynamıyorsa benim adım Emre değil.
Performance.
Bak en
Ronaldo.
sonunda. Vallahi helal olsun bu çocuğa bak. Yemin ederim helal olsun.
Lucas Vazquez. Unable to get a body in the way. Outdoing his opponent.
Çok iyi yere lan. Vallahi güzel kontra. Yakına. Kaleci oynattı.
Vasquez. Well, still time for them to level it.
Abi çocuk ne yapıyor böyle bu çocuk ya? Vallahi bu çocuğa helal olsun ya. Bilmiyorum ya.
Could be. Martinez. Iniesta. Excellent block.
Oğlum şut fake lan. Şut fake lan.
Martinez. This could be the equalizer. And it is the
Ama maç penaltılara gidecek işte.
Get away. Bodies forward and the break looks on. Defenders need to cover. In with a chance.
Heh.
And he's made it.
iki yüz yirmi artı boost'u mustu bir şekilde attık. Yapacak bir şey yok. Evet, bir mağlubiyetimiz var ki o mağlubiyeti de hiç yakışmayan birine karşı aldık.
Brilliant piece of skill. He's had to go for it. Wins the ball. Oh, he's Given it away inexplicably. Well, a joy to watch.
Güzel yere. Suarez bitir. Aferin oğlum.
Suarez! Well, a promising looking attack, but comes to nothing in the end. Depay. Memphis Depay! Oh, nicely saved.
Bu nasıl kaçtı lan?
Ronaldo. Opportunity it is. Well, he saw the whites of the keeper's eyes and the whites of his outstretched gloves.
Oğlum o kadar saçma salak goller kaçırıyorum ki. Niye vurdum ki mesela? Ver yanındakine.
Bodies forward and the break looks on. Coutinho. Can they convert? And a goal to really bolster things for them.
Heh, driblingle falan. Abi şeyi yaparken nedense çok zorlanıyorum ya. Elastiko'yu yaparken. Unuttuk. Bir, bir günde yapmayı unuttuk iyi mi? Evet, bugünün son maçındayız. Yine gold ağırlıklı bir kadro. Fransızlar çoğunlukta. Evet, bu arkadaş görev yapıyor.
Constellation with three forwards listed from the start. Suarez.
Ya Klaus bir sal be kardeşim be.
He read it well. Chance to put them in front.
Şans anı.
There it is, and just the
Saldığın için sağ ol. Tek çıktı lan rakip. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. sekiz maç attık. yedi virüs şu an. İyiyiz ama sekiz sıfır olabilirdik. Kaybettiğimiz rakip gerçekten iyi değildi. Ve şöyle bir şansımız vardı bu videoda. Çok fazla gol kadroyla oynadık. Tamam, işlerinden iki tanesi gerçekten kadrosuna göre gayet iyi oynuyorlardı ama geri kalanı bizim seviyemizde değillerdi. O yüzden şu an yedi biriz. Yani bu yedi bir şu an bizi yanıltıp sevindirmesin. Belki de yarın bizden çok çok iyilerle eşleşeceğiz. Bir anda arka, ardı arkası gelmeyen mağlubiyetler alacağız. Ama bu videoluk şu anlık mutlu sevinçliyiz. Valla sadece Val- Valverde'lik bir şey söyleyeceğim abi. Orta sahayı level atlattırdı. Gerçekten hani Xavi falan çok yumuşak kalıyordu. Xavi Seedorf oynadım uzun bir süre. Valverde, Aouar ikisi çok iyi oluyor. Ama ikili orta saha pozisyonlarında ikisinin de çalışma, Valverde'nin yüksek yüksek, Aouar'ın yüksek ortaya çalışma oranı. İkisinin de hücumu yüksek olduğu için çok fazla ortada boşluk veriyorlardı. Ben de dört iki üç bire geçtim. Burada tek sorunumuz, soru işaretimiz Suarez. Yani benim iyi bir futbolcu ama benim tarzım bir oyuncu değil. Sadece şimdi kısacık bir kadro yorumu yapmış olayım böylelikle. Evet, izleyen herkese teşekkür ederim. Şimdiden gözünüze sağlık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.